Sayın seyirciler, maç başlayacak. Türkiye Hırvatistan gruplar maçı tam yedinci maç. Gruplarda yedinci maç olacak. Maç Jomer Martiyak saatine bakıyor ve maç başlatıyor. Hakan. Zeki döndü biraz. Kötü pas. Kötü pas. Bence de kötü pastı değil mi Hamza?
Evet.
Zeki şimdi. Kovavic. Ona dikkat. Hırvatistan iyi bir kalesi var. Değil mi Hamza?
Evet.
Şimdi Hakan. Cengiz top kaybı yapmayalım çocuklar. Böyle oynamayalım. Oynamayalım. Böyle. Şimdi Sosa. Kovavic. O da bu sene Manchester City'ye transfer oldu. Hakan şimdi kaptık. Aradan Cenk'i görebilecek miyiz? Göremiyoruz. Sosa. Baskımız var. Var. Cengiz böyle basıyor. Yor. Orkun çok iyi bastı. Cenk. Şimdi Cenk önüne alamıyor. Brozovic. Gvardiol iyi paslaşma. Hakan girebilecek mi Sosa? Kovavic. Kovavic. Şimdi Meli olmuyor. Yine Modric. Modric'e dikkat. Mert. Rahat çal Mert. Mert Günok. Şimdi rahat bir pozisyon. Yine başlayacak. Maç devam ediyor. Cengiz. Şimdi Arda da faul. Aslında hiçbir şey yok gibi gözüküyor Hamza. Doğru mu?
Bence hiçbir şey yok.
Evet. Ayağına vuruyor orada ya.
Topa dokunmuş.
Bence ayağına vuruyor. Azıcık ayağına hamle var Arda'dan. Modric şimdi serbest vuruşu kullanacak. Modric pas. Cengiz, bravo Cengiz. Cengiz çok kötü bir kayıp. Sosa şimdi kapatalım önlerini. Ivan Rakitic. Bravo Çağlar. Hadi Çağlar. Bravo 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 takım. Ama bunları yapmayalım bunu. Yapmayalım. Yapmayalım bunları. Şimdi Modric. Kovavic. Oo, çok iyi çalımlar. Kovavic'ten Kerem. Bastı. Çok kötü bir pas. Ama alabilir mi dedik bir anda. Şimdi başladık. Olmuyor, olmuyor. Pozisyona gol yemeyelim. Şimdi Gudanovic. Şimdi Cengiz. Top ağlarımızda. Top ağlarımızda. Top ağlarımızı buluyor. Perisic. En dikkat edeceğimiz adamdan gol yedik. Çok iyi kafa gol attı. Tam köşeye. Şimdi maç tekrardan başlayacak. Jomen Martiyak saatine baktı. Tekrardan maçı başlatıyor.
Zeki. Zeki'den Cengiz. Şimdi Cengiz. Yürü be içeriye Cengiz. Yürü Cengiz. Yürü yürü yürü. Cengiz sağa doğru yürüsen orada şeyleri kaydırıp her şeye yaparsın. Cenk vur oğlum. Vur Cenk. Vur Cenk yapma. Şimdi stoperde Joao Gvardiol. Gvardiol yine aldı topu. Şimdi Kovacic çok iyi geliyorlar. Jumronovic. Kramic. Kramic çok tehlikeli bir Hırvatistan var. Turnuva takımı zaten öyle değil mi Hamza?
Evet.
Hırvatistan.
Yani Hırvatistan büyük rakiplerden biri.
Şimdi Cenk geliyor. Cenk. C Sert Cenk. Şimdi Hakan vurdu kaleci.
Hakan olmadı.
Vurdu kaleci. Çok iyi bir vuruş. Öyle de değil mi Hamza?
Çok iyi vurdu ama kalecileri çok iyi.
Evet. Livakovic herhalde. Tam göremedim kalecilerini. Tanıyamadım yani yüzünden. Şimdi kafa dışarıya Livakovic. Gerçekten Livakovic'miş. Şimdi kısa korner mi kullanacağız? Hakan. Şimdi pas vermesini bekliyor. Hakan. Hakan. Oo, iyi bir orta vuruş dışarıya. Şimdi Zeki Çelik. Zeki Çelik. Güzel vuruş. Olmuyor. Şimdi Gvardiol. İyi paslaşıyorlar. Şu anlık. Sosa. Kapatalım önünü. Koşun. Koşun. Kapat Mert. Bravo. Mert bravo. Bravo. Bravo Mert. Şimdi Hakan da Hakan da Kerem'e. Şimdi Kerem al topu oğlum. Vur topu oğlum. Pası ver be oğlum. Taşı o topu oraya. Şimdi Orkun. Orkun da Kerem. Şimdi Cenk'e. İlk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor. İlk yarı bitiyor.
Heyecanlıyım.
Tekrardan maç başlıyor sayın seyirciler. İyi bir maç başlıyor. Brozovic. Cenk basıyor. Cenk aldı şimdi. Cenk çekti. Cenk'ten güzel pas. Türk yarıya iyi başladı. Kerem. Sağda Brozovic. Özür. Brozovic. Kovacic şimdi Arda Ferdi. Ferdi'den Cenk'e şimdi. İyi pozisyon. Cenk. Cenk dönmek için Brozovic. Şimdi Ferdi olmuyor. Modric. Modric. Arda sert. Yapıyordu az da. Melih. Orkun yine yatırdık. Yatırdılar. Kerem çok sert bir faul. Hoca sarıyı çıkartabilir. Sarıyı çıkarttı evet. Yan cebine gitti. Arka cebine gitseydi kötü olurdu. Kötü olurdu. Üzülmüş olurduk. on kişiyle oyuna devam ederdik. Buradan şimdi ya orta ya vuruş çekecek. Luka Modric. Aslında oralardan da iyi vurur. Orkun uzaklaştırdı. Şimdi Kerem o topa doğru koşuyor. Kerem yetişirse mükemmel olur ama olmuyor. Aslında çok hızlıydı. Şimdi Juranovic, Kerem, Brozovic, Brozovic, Arda, Ferdi. Çok uzun bir pas. Çok iyi bir pas. Cenk. Cenk'ten Kerem'e. Modric, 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 Ferdi. Ferdi, Ferdi.
Ferdi. Modric. Oo, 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 hocam hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şey yok. Hamle bile yok yani. Kerem pozisyonu gösterirse bakalım diyecektim de. Modric yine kullanacak. altmışıncı dakika bir sıfır. Hırvatistan'a karşı mağlubuz. Alalık. Mert açıl al oğlum. Bravo Mert. Şimdi Mert. elli ile oynadı Cenk'e. Cenk. Cenk şimdi Arda, Arda Brozovic, Arda Kovavic, Arda'yı paslaştı. Arda girdi. Yapma Arda'm, yapma. Sen daha gençsin. <laughs> Madrid'desin Mert. Mert eli upuzun kullandı. Orkun, Cengiz, Cengiz, Hakan, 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 Hakan. İçeri doğru kat etti. Hakan şimdi Kerem, ne yapıyorsun Kerem? Offside. Hocam aslında offside var. Evet ama Kerem'in offside'de beklemiyoruz. Beklemeseydi güzel, etkili bir atak olabilirdi değil mi Ahmet Hamza?
Yani etkin bir atak olabilirdi. Golün geleceğini düşünmüştüm ama offside çıktı.
Juranovic, Sutalo dakika yetmiş. Kerem, Orkun, Orkun, Orkun çok güzel pas. Cenk, Cenk'ten Kerem'e. Yine Kerem, yine Juranovic. Yine Juranovic. Yine Juranovic. Dakika yetmiş üç. yetmiş üç dakika. Golü bulalım hadi çocuklar. Hakan yine Modric. Yine kaptılar. Biz bitmiş mi Türkiye'yiz? Cenk. Şimdi Cenk. Yine burada olmadı. Cengiz. Cengiz yine Livakovic. Livakovic. <laughs> Hayran kaldırdı bizi. Gerçekten mükemmel kurtarıştı mı Ahmet Hamza?
Nasıl yapıyor bunları? Fenerbahçe şansı çıktı hocam.
Evet, gerçekten Fenerbahçe şanslı çıktı. Bravo Livakovic'e, gerçekten o da Fenerbahçe'mize geldi. Hoş geldi. Hakan Cenk. Şimdi Cenk. Zeki şimdi aldı. Zeki rahat oynaması lazım Türkiye'nin. Zeki içeri kadar çekti. Cenk, Cenk, Kerem, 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 Ferdi, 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 Ferdi uzaklardan bir vuruş ve gol. Ferdi Kadıoğlu, Ferdi Kadıoğlu. Yine bir gol, yine bir gol. Ferdi yine ceza sahası dışında. Yine kandepti. Türkiye milli takımında ilk golünü atıyor Ferdi Kadıoğlu. Ferdi mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Ferdi gerçekten orada Ferdi'nin hareketi gerçekten iyiydi. Değil mi Hamza? Şurada yapışı.
Yani çok iyi. Milli takımımızla şu anda gurur duyuyorum ama bir gol daha atarsak çok iyi olur.
Evet.
Cenk. Brozovic. Cenk şimdi aldık yine. Arda çekti. Arda. Arda uzaklardan çok yavaş. Arda'nın zaten gücü yok. Arda gücü olsaydı keşke oradan iyi vurabilirdi yani. Arda'nın isabet oranı iyi yani, kötü değil. İleride tabii iyi yerlerde görmek istiyoruz. Arda şimdi iyi bir şut. Yine Sosa. Cenk. Livakovic bugün maçlarda çok iyi performans gösterdi Hamza. Kerem. Stola. Şimdi Ferdi baskıdayız. Luka Modric. Ferdi, Ferdi doksan artı beş verdi hoca. Hadi çocuklar, hadi milli takım. Yapalım bir şey, oynayalım. Hakan, şimdi Orkun, şimdi Orkun. Orada Cengiz'i gördü. Cengiz, Cengiz, Cenk, Cenk, Cenk vuruyor. Gol oldu, gol oldu. Yine Cenk Tosun, Cenk Tosun. Milli takımda gurur atıyoruz. Cenk yine attı. Hadi sevinin çocuklar. Hamza ne düşünüyorsun bu durumda?
Çok iyi kazanıyoruz.
Mutlu musun? Çok mutluyuz.
Çok mutluyum şu anda.
Bravo Türkiye milli takım. Bravo milli takım. Bravo. Gerçekten Cenk'in orada bir, bir anda korkuttu bizi orada top alacaklar diye. Ama Cenk mükemmel hareket, mükemmel klasını konuşturduk. Tam bir dakikaya kadar, tam doksan dörtte, tam güzel bir köşe, tam güzel bir köşe. Burada sanki alacak gibi hissettin değil mi Hamza sen de topu ondan? Biraz bekledi, biraz bekledi.
Yani ama Cenk işte.
Biraz bekledi. Cenk acımaz. Cenk'i biz de seviyoruz gerçekten. Beşiktaş'ın yıldızlarından biri. Cenk, Hakan basalım, maç bitiyor. Hırvatistan'ı bu gruptan eylemeye oynuyoruz. Biz bu Türkiye'yiz. Şanlı Türk'ün bir adına. Söyle bakalım Hamza. Sence maç nasıldı?
Maç yani biraz geri dönüşlü geçti.
Evet.
Güzel geçti.
Evet. bir sıfırdan mesela la Ferdi'nin ama golü mükemmeldi.
bir sıfırdan geri döndük.
Gerçekten iyi bir gol.
Ferdi ile Cenk'in golleri güzeldi.
Cenk'in biraz ceza sahası içinden, bayağı içinden.
İçinden ama Cenk orada çekmeseydi topu alabilirlerdi.
Evet, orada çekmeseydi topu alabilirlerdi. Ferdi'nin de orada şöyle bir hareketi var. Ayağını kaldırıp sağdan geçiyor rakibini ve sağ köşeye.
Doğru.
Herkes Ferdi orada gol değil dedi herkes. Yavaş vurdu çünkü çok. Like atmayı,
Yani, yani
kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haçaçin kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hamza sen ne diyorsun?
çok iyi diyorum hocam. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Aaaa! La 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 la.
Bay bay.
Hadi.